Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugünkü bölümümüzde aşamalı oyun modunda sadece çarktan çıkan karakterle birlikte ustalar rankına kadar kasmaya çalışacağım. Önceki sezonda efsaneviden başlayıp çarkla ustalara ulaşmıştık. Bu bölümde de yine tüm karakterler çarklarının ikisini de kullanarak karakterlerimi belirleyip ustalar rankına kadar kasacağım. Bayağı zor bir bölüm olacak arkadaşlar. Bu yüzden videonun başında sizlerden bu videoya üç bin like bekliyorum. Mutlaka like atmayı unutmayın. İçerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak hem bana destek vermiş olursunuz hem de yapmış olduğum çekilişlere katılabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Şöyle bir çarkımızı çevirelim bakalım. Çarkımızdan bu sefer hangi karakter gelecek? Larry Lawrie. Larry Lawrie. Orada durdu. Yok. Nasıl? Çarkı ezberledim bu arada. Yani nerede duracağını çözebiliyorum artık. Rankımız da şu an dört yüzde. Bir maç kazanırsak şu an rankımızı atlayacağız. Aşamalıyı da açacağız. Çarktan gelen karakterimizle ilk rankımızı atlayacağız bakalım. Ama yine bot geldi ya. Bot eli abi bu. İlk üç eli bot eli yapıyor ya. Şu an o yüzden bot geldi. Botlara karşı oynayacağız. Yok mu kaybetmemiz peki? Herhalde sığırlık yapmazsak kaybetmeyiz ya. O, o kadarını da bence beceremeyiz. Random bile olsa beceremeyiz. Ben ölmeye yakınım ama bir saniye. Bak oyundaki en tehlikeli bot kesinlikle sekiz bit botudur. Aksini iddia eden bence etmesin yani. sekiz bit botu kadar ben hayatımda tehlikeli bir şey görmedim bu oyunda. Hem inanılmaz canı var hem de bir anda bir tarıyor var ya böyle öküz gibi hasar veriyor yani. Çok enteresan bir tip gerçekten sekiz bit botu. Şöyle bir aksesuar. Oy, Larry Lawrie be. Ne karakter be. Evet, rankımız düşük olduğu için zaten başlangıçta kolay bir galibiyet aldık şu anda. Ve evet, ilk kadememizi atlamış durumdayız. Bronz ikideyiz ve aşamalı star hediyemizi buradan açacağız arkadaşlar. Basıyorum hocam. İlk aşamalı star hediyemiz. Ses gelmedi, mücevher gelmeyecek. Tıkladım ve işte bu. İşte bu. İlkinden Kaplumbağa Gale. Yakaladım. Yakaladım hocam. Böyle çarkımı tekrardan çevirdim. Eğer bu maçı da kazanırsak ve iki yüz puan verirse tekrardan rank atlamış olacağız. Colette mi geldi? Gale mı? İkisi de güzel. İkisi de olur. Colette geldi. Son anda Colette'e geçti. Hocam karşıda yalnız aa kötü Colette seçili bende. Böyle şu rozet nasıl? Bu rozet çok iyi hocam. Şimdi selamünaleyküm. Ee, bir tane vurdum ona. Süpersin. Oo, Dino dondurdu. Hayır Dino, ölmeyin. Ölmeyin çocuklar. Bir saniye. Aksesuar bastım. Şöyle bir ah o ulti değseydi, ah o ulti değseydi. Elimden geldikçe bir kill. Şöyle benden size bir kill. Şöyle hocam. Aa bitti bile. Çok çabuk bitti. Teşekkürler. Ve bastım. Gel hadi. Hadi gel. Tüh olan gelmedi bu sefer be. Yine rankımızı atlayacağız. Rankı atlama eli için çarkı çeviriyorum bakalım. Leon. Yine Leon. Leon'la oynamıştık. Yine Leon geldi abi. Tamam. Leon olur burada. Burada güzel olur. Karar hocam. Klon kalsın ya klon. Tamam.
İyi komp seçtik ya, hayret. Yani sekiz bit yerine daha iyi bir nişancı olabilirdi ama. Hocam bu sefer hızlı olmam lazım. Yanımızdakiler genelde hızlı ölüyor düşük rankta. Bu yüzden seri seri kill almam lazım. Kill almamın dışında ölmemem de lazım yani. Ölürsem tabii ki yine kaybetmeye bir şey. Dino mu vardı karşıda? Dino var evet. Bir anda donmayalım. Selamünaleyküm kardeşim. Seninkini ben tamamladım. bir sıfır. Vur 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 oradan. Sen vur oradan. Buradan bir ufak bir uzayacağım ben. Teşekkürler, görüşürüz. Bizimkiler iyi oynuyor bu arada. Bravo. Çok iyisiniz çocuklar. Maşallah dediğim üç saniye yaşamıyor arkadaşlar. Selamünaleyküm. Şöyle bir klon da aç- atacağım. Şöyle bir gel bakalım kardeşim. Tamam sen de öldün. Şöyle bir bu sefer basarım. Dino'yu keserim. Şöyle bir gelsene bir. Şöyle bir gel bir. Şöyle hiper ultiye. Aa bitirdiler. Çok hızlı oldu. Güzel takım geldi hocam. Rahat kazandık. Önce günlük star hediyesi tabi. Ender. Yine şıngır mıngır ses geldi. Altın. Evet, doğru bildik. Tüm karakterler bire geldim. Rankımız için, yeni rankımız için çarkımızı bir çevirelim. O yüzden ödül avı için güzel bir karakter. sekiz bit. Haydi bakalım, ben burada sekiz bitte yine galibiyeti alacağımızı düşünüyorum. Yani şu Bull karakteri güzel oynarsa kardeşim. Mid bende arkadaşlar. Mid'i bana salın. Hepsi mid'e koşuyor. Lan sağa sola kimse gitmeyecek mi çocuklar? Takım, takım kendine gel. Buradan geliyor bir tane. Şunu bir... Bunu da ulti alana kadar ya. Şunu da bir ultiyi alsam. Ultiyi aldım. Lane almadıkları için şu an çok sıkıntı yaşıyoruz. Herkes ortadan girdi. Herifler sağdan soldan farklı noktalardan üstümüze baskı yaptı. Bu da iyi olmadı bizim için. Oradan da Crow geliyor, gördüm. Selamünaleyküm. Sen de öldün. Tamam, ikinciyi de aldım. Şu arkaya doğru atacaktım az önce, atamadım. Ben aa bastım. Aksuar algılamadı bu arada, bastım. Menzili çekmedi. Çeken yere geçmem gerekiyor. Kaybettik. Mi? Burada mı? Gerçekten eli, eli bu şekilde mi kazandık peki? Gerçekten eli bu şekilde mi kazandık? Hiç oynamadık bu arada. Evet, sıfır. Bu sefer kaçtın dostum. Bu sefer kaçtın dostum. Onu da vuralım. Onu da vuralım. Za, bu nasıl aldık lan bu eli? Bir şey değil mi? Takım hiç oynamadı bu arada. Zayıf kaçtı. Bak. Bak. Killere bak. bire dört. Şu üçe dört arkadaşlar. Yani biz hocam oynadık zaten. Rankımızı yine atladık. Bir aşamalı star hediyesi daha geliyor hocam. Açıyorum. Buradan mücevher çıkacak. Mücevher sesi geldi zaten. Bari yüz vermeseydin, iki yüz elli verseydin ya. Çok az verdi. Yapacak bir şey yok. Evet, çarkımı çevirdim. Şu an hala rank atlayabiliriz yani. iki yüz puan gelirse direkt tek seferde rank atlayacağım. Kit. Bu sefer kit geldi. Hocam kit aldık da karşıda yüksek canlı hiçbir şey yok şu an ya. Nasıl olacak? Birazcık şanssızlık galiba.
Tamam. Kanka ben senin üstüne atlarsam ne oluyor suya girdiğinde? Allah kahretsin. Keşke denemeseydim bunu. Keşke bunu denemeseydim. Dur şunun üstüne atlayayım ben. Selamünaleyküm. Rico. Vurdum onu. Vurdum bir. Vuramadım. Dur. Gel şöyle. Aa. Dış etken var. Bitti bile. Dış etken var. Lan dört kill ben ne ara aldım? Her vuruşum kill mi olmuş? on bin hasara dört kill. Ben nasıl başardım? Hiçbir fikrim yok. Rankımızı atladık şu anda. Gümüş üçe geldik. Yine aşamalı star hediyesi geliyor. Cevher sesi gelmedi. İkinci kostümü bekliyorum. Aşamalı mı açıyorum ve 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 işte bu. R P Melody. Bir kostüm daha. Böyle bir çarkımızı seriden çevirelim yine. Mac gelsin. Mac. Mac geldi evet. Aynen Mac. Oy, köpek balığı Mac. Megalodon. Megalodon'la rankımızı atlamaya çalışacağız. Full bu arada tank lan. beş tane tank var benim dışımda. Ben de tank gibi yüksek... Oğlum niye sağ taraftan hiç kimse gelmedi bu adamlardan? Çocuklar sağdan gidip gol atalım hadi. Ben tutuyorum bunları. Bunlar gelemeyecek. Çok iyi. Tamam. Başaramadık. Onu herhalde tutarlar yani. Değil mi? Güm. Patladın. Şöyle bir tane. Bana niye atıyorsun topu? Ben de rakibe atacağım ulan. Öldün kanka. Ha ha. Kiperi açtı, üstümüze düz koştu. Kardeşim sen de öl. Koş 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 koş, pas vereceğim sana, koş. Şaka yaptım, vermeyeceğim. Ben bencil bir oyuncuyum hocam. Ben bencil bir oyuncuyum. İşte böyle de satarlar. Böyle de satarlar. Çok iyi gol geldi. Getir getir. Alo, ne yapıyorsunuz? Bu nasıl bir anlaşma şekli? Gol. <laughs> İkisi de o ultiye odaklandı orada. Beleş gol attırdılar bana. Yani ben şut da çekebiliyorum çocuklar. Ama ben şut da çekebiliyorum yani, biliyorsunuz. Şöyle bir ultiye. Çok iyi. Frank'e vereyim mi? Frank bak, ultinle donduruyorsun. Ben gol atıyorum. Gol. Bitti. Bu kadar. Bravo. Bravo hocam. Altın bir. Gizemli star hediyemiz geliyor. Gizemli star hediyesinden bana çıkabilecek zaten hiçbir şey yok. Yani altın sesi çıktı bile zaten ve ooo beş yüz mücevher. Güzel lan. Oğlum aşamalıdan daha iyi şey verdi bu. Nasıl olacak? Farkımızı bir çevirelim bakalım. Altın ikiye geçeceğim herhalde. Altın iki mi? Altın üç mü? Öyle bir şeyler. Evet, Janet karakteri çıktı çarktan. Ee, ben sola gideyim. Spike mid oynar ya. Biz niye Rico almadık? <laughs> Geldim agalar. Aa, yanlış aksesuar. Rico ne var? Kardeşim anlat bakalım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle de üç Rico'cum öldün. Şöyle sana da bir vuramadık. Kaçtı hocam. Gelin lan buraya. Ulti alacağım. Ulti istiyorum. Sana da vurdum bir. Sana da vurdum iki. Ulti niye dolmuyor artık? Heh tamam. Bu adam öyle. Aa dur. Oğlum oradan niye oraya gittik? Onu da bir can aldı be. Kesemedim. Neye öldün lan sen? <laughs> Spike'ın mermiyi öldü. Bunu bir kesmemiz lazım.
Ben de bu. Tam rahat. Güm. Güm. Ölüsün. Duvar arkasına ben bir kaçacağım. Şöyle bir yedim. Oo, güzel vuruyorsun Colt. Şöyle bir darlayalım biraz daha. Rico ölsün. Rico öl artık. Ya Rico ya. Rico yapma be. Kanka sağa. Gol. Bitti hocam. Altın ikideyiz. İki tane kostüm çıkardık. Yine ses gelmedi. Yine bir şey çıkıyor. Profil simgesi falan çıkar mı bilmiyorum ama ben hızlı bir şekilde basmak istiyorum. Sprey çıktı ya. Kandırdı bizi hocam. Ama bir daha çeviriyorum çarkımı. Tüm karakterler çarkına geldim. Tara geliyor. Sanki Tara geldi. Tara. Evet, Tara ile oynayacağız. Dino. Bizde atıcı keşke bir tane alsalardı. Bir nişancı bir atıcı. Güzel olurdu da sağa ben mi gideceğim hocam? Burada Dino çıkacak muhtemelen. Aynen. Dino geri çekiliyor ama. Dino'yu geriye doğru itledik. Aksesuar açmıştı o bu arada. Çok yaklaşamam ben ona. Evet, Dino aksesuar açmış. Tam da dediğim gibi. Şöyle hocam bir iki. Çok az canları. Benim de az ama. Benim de az ama. Tamam, iki kişi aldım. iki kişi aldım. Az canlı yakaladık hemen. Dino gel buraya. Dino da gidiyor. Çok iyi. Dino aktif oynamıyor. Dino korkak oynuyor. O yüzden bizim için daha rahat. Evet bak. Aksesuar bastın değil mi orada bekledin sen? Çakal seni. Çakal çukkal. Oo, ikisi birden öldü. Ben de öldüm. Ama takım yaşıyor hocam. Takım ayakta. Bir rütbe daha atladık. Altın üçe geldik. iki yüz elli puanla birlikte dört bin yüz. Güzel. dört bin beş yüze de geliyoruz artık. Bu sefer kaçarı yok mücevher. Altın üç ödülünü alıyoruz ve iki yüz elli mücevher. Ah be, yüz otuz mücevher geldi. Hocam o zaman tüm karakterler çarkına geri döndük. Ne geliyor? Jackie geldi galiba. Gaz gelme be. Gaz gelme be. Bo gel Bo. Gaz geldi. Vallahi gaz geldi. Haydi bakalım. Hmm, Gray almışız. Bir tane Frank almışız. Ben gaz aldım. Bu kostüm, <laughs> bu kostüm ne böyle ya? Obez gaz kostümü. Obez gaz kostümüyle oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Bahadır Bahadır niye çekiyorsun? Adamı kesiyordum. Aha yakalandık. Aha yakalandık. Basma artık şunu be. O herif hiç ölmedi bu arada. Farkında mısınız? Adam inatla ölmüyor. Adam inatla ölmüyor. Bizim artık bir ortaya hakimiyeti bir kurmamız lazım. Güzel ulti. Güzel ulti. Şak. Adam daha ne kadar vursun ki? Poco canlıyor hala. Alan ultiyi atamadım. Pardon. Çok pardon hocam. Öne geçtik şu an. Şu an öne geçtik. Selamünaleyküm kardeşim. Sen öldün. Bitti.
Bitti be kanka, ateş bile etmiyorum, bitti. Evet, ses geldi yine. Zaten çıkabilecek bir şey de yok. Bana kredi versene. Gizemli kredi ver. Oo, yine beş yüz mücevher. Yemin ediyorum karlıyız ha. Karakterleri ikiye geçtim. Çarkımı tekrardan çevirdim. Sanırsam Leon geldi ve bu çarkın bozuk olduğunu düşünmeye başladım ben. Direkt aynı karakterler geliyor, farkında mısınız? Hocam ben şöyle serisinden şuraya aksesuar kurdum. Sağ tarafa oynuyorum. Oha, Jin mid'e gitmedi. Jin mid'de değil. Tamam, şöyle bir bu adama bir tamam, güzel vurduk. Şöyle bir tane daha bayıldı. Bir keselim. O gitti hocam. sekize iki. Öldü o da. Dur dur dur, gerek yok. Nereye gidiyorsun? Dur. Bizim tarafta çıkacak şimdi bu. Başlayacak o adam o yüzden. Başlamak zorunda. Tamam, çok güzel. Öl lan. Öleceksin lan. Keşke bir tane daha alsaydım bu arada. Neyse dur. Çok güzel. Temiz. Satış gelir mi? Gelmez. Gelmez. Aldık eli. Orada değil be kanka. <laughs> Güzel bir ulti. Çok isabetli. Kazandık. Kazandık hocam. Elmas iki. Mücevher sesi geldi hocam. Mücevher sesi geldi. Bu yüzden pek beklemeye gerek yok. Açıyorum direkt. yüz mücevher. O yüz otuz yine. Güzel. Güzel hocam. Şöyle hocam basıyorum. Maalesef mücevher sesi geldi. Hocam zort. yüz mücevher çıktı. Sağlık olsun. Bu sezonki üçüncü kostümümü çıkardım. Ay laneti Penny de geliyor. Kaplumbağa Gale geldi. Harpy Melody geldi. Üçüncü olarak da Ay laneti Penny'yi yakaladık. Efsanevi star hediyemiz efsanevi birin hediyesi olarak açıyorum. bin kredi ver lütfen. Mücevher. Tamam, mücevher de ben. Okey dedim mücevhere. Mücevher geldi. Efsanevi ikinin aşamalı star hediyesi. Mücevher gelecek. Kaç mücevher? yüz yetmiş mücevher geldi. Tamam. Ve efsanevi üç rankına da şu anda geldik bakalım. Bunun içerisinden acaba ne gelecek? Son bir tane daha kostüm çıkartabilir miyim? üç tane toplam kostüm çıkardım. Yok. Dördüncüyü yakalayamadık. Arkadaşlar sekiz bin dokuz yüz yetmiş sekiz puana kadar geldim. Artık son maçımıza gireceğiz. Son maçtan önce çarkımı çeviriyorum. Bakalım acaba hangi karakterle birlikte oynayacağız? Ben de merak ediyorum ve Sprout mu ya? Oo, Byron gibi. Geçer mi? Sprout lan. Aa yok, ucundan Byron geldi. Hadi bakalım, son maçımızda savaş topu haritası geldi. Çok da iyi olduğunu söyleyemeyeceğim arkadaşlar mod olarak ama daha doğrusu karakterim çok iyi değil hocam. Tamam, o şeyi Sam'i öldürdük. Sam öküz gibi rushladı ama kendisi de ölüyor. Hop, Spike de öldü. Çok güzel. Serisinden bir gol geldi mi Sam acaba? Sam yapamaz ya bu işi. Çok güzel. bir sıfır oldu bile. Hocam aynısından bir tane daha be. Serisinden bir tane daha be. O dur, canlıyım ben. Canlıyım bir hocam. Hemen canlamamız önemli. Spike'tan kötü bir ulti. Sam gelmeye çalışıyor. Sam. O ne lan?
Tövbe bismillah. Oğlum nerenin taktiği bu? Yemin ediyorum korktum ha. Son maçta herifin yaptığı harekete bak. Güzeldi ama bu arada harbi. Beğendim hocam. Spike'ı helal şey Semih helal olsun. Sen bir ölsene kanka. Aa, ölmedi lan, son saniye can aldı herif. Herif son saniye can aldı. Abi şöyle bir baskımız var bizim. Bence şu an durumumuz iyidir arkadaşlar. Abi bir dakika, çekecek çekecek çekecek. Hayır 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 hayır. Tamam, kendimi de canladım. Ölmüyoruz. Sniper'ı da bir canlarsam. Yani güzel. iki sıfır bir şekilde bu maçı da kazandık. Bu arada arkadaşlar güzel de bir taktik yaptık. Bu taktiği de sizlere göstermek istiyorum. Şöyle devam diyeceğim ben. Evet, tek maç yaptık yani. Tek maç yapma sebebim de elmas rankından düşük adamlarla oyuna girdim arkadaşlar. Bak bu şekilde yaptığınız zaman size çok az puan veriyor. İnanılmaz az puan veriyor. Şu ustalar kademesi aldık. Bakın yirmi beş puan aldım ama yirmi beş puan almanın yanı sıra çok basit rakiplerle oynadık yani. Bunu da zaten görmüş oldunuz. Buraya kadar bu şekilde kasmadık bu arada. Onu da söyleyeyim. Kırmızı üçe kadar doğru düzgün kastık arkadaşlar. Ekstra şunu da ekleyeyim. Çarksız oynadığım bir üç yüz dört yüz puanlık bir kısım oldu. Yalan yok hocam. Ben hepsini sizlere söylemeye çalışıyorum elimden geldikçe. Ama büyük bir kısmını zaten canlı yayınlarda oynadık. Kırmızı ikiye kadar canlı yayında full çarkla beraber de kastık. Ben buradan kredi istiyorum. Lütfen bana bir bin kredi ver. Gelirse güneş öğretine geçeceğim. beş yüz kredi verdi. Geçmem. Geçmem aga. altı bin dokuz yüz yani bin verseydi birazcık daha bir şeyler toplayıp geçecektim. Ama yeni Brawl Talk'ta nasıl bir karakter geleceğini bilmiyoruz. O yüzden hocam bunu riske atamam. Görmüş olduğunuz gibi dokuz bin puana da bu şekilde gelmiş olduk. Taktikte dediğim gibi aha bak buyurun yanımda gümüş ve odun rankından arkadaşlarım var. Bu şekilde yani hocam karşımıza da dandik dundik rakip atıyor. Yani yirmi beş puan alıyoruz. Kaybedersek eksi iki yüz veriyor ama kaybetmek bence çok da olanaklı değil yani. Düzgün oynarsanız bu şekilde çok rahat master yapabilirsiniz. Hatta buna dair ayrı bir video da yapabilirim eğer isterseniz. Yani hepsini size gösteririm. Ben kabataslak bir şekilde de yine aynı şekilde taktiği göstermek istedim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben yaparken bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Gitmeden son bir like'ınızı istiyorum. Sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.